Devam edelim. Elementer Sigorta A kategorisinde şimdi sırada Türkiye Sigorta var ve derecesi Silver. Müşteri Memnuniyeti Müdürlüğü'nden Esin Kurtkaya geliyor. Müşteri Memnuniyeti Müdürümüz Esin Kurtkaya'yı sahneye davet ediyoruz. En iyi alkışlayan masa efendim. O masa harika. Çok güzel. Hiç üzmediniz valla. Bir bakıyorum hep oradan geliyor. Ama sizin masanız da hanımlar gayet güzel bir masa, iyi bir masa. Kızdınız mı? Öyle bir baktınız, öyle hissettim. Buyurun efendim, mikrofona yaklaşalım. Yakışıklı kameramanınız Ömür'ü de gördük buradan. Ömür el salla, harikasın.
Gördüm.
Buyurun.
Merhabalar. Herkese iyi akşamlar. Öncelikle e, bu kıymetli gecede e, bizlere ev sahipliği yaptığı için Şikayet Var nokta com'a çok teşekkür ediyoruz. E, elbette ki bize bu ödülü layık gören müşterilerimize çok teşekkür ediyoruz. E, ve son olarak e, böyle anlamlı bir günde e, kadına ve kadının gücüne değer veren e, şirketimize ve en önemlisi de e, bizi bugünlere taşıyan e, Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım başta olmak üzere tüm kadınların Kadınlar Günü'nde kutluyorum. Hepinize saygılar, sevgiler.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Ne güzel söylediniz. Buyurun efendim. Devam edelim.